Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Merve Gelibolu. Bu videoda faturalarda özel iletişim vergisi nasıl hesaplanır bunu öğreneceğiz. Faturanın toplamlar sekmesinde özel iletişim vergisinin hesaplanabilmesi için özel parametre tanımlamaları ekranında fatura özel iletişim vergisi özel parametresinin tanımlanması gerekmektedir. Özel parametre tanımlaması yapıldıktan sonra stok kartı kayıtları ekranının ek bilgiler sekmesinde gerekli düzenlemelerin yapılması lazımdır. Özel parametre tanımlamadan önce stok kartı kayıtları ekranının ek bilgiler sekmesindeki ÖTV alanı özel iletişim vergisi olarak değişmektedir. Satış faturasında özel iletişim vergisinin hesaplanabilmesi için satış, alış faturasında özel iletişim vergisinin hesaplanabilmesi için alış parametresinin işaretlenmesi gerekmektedir. Özel iletişim vergisinin oran olarak hesaplanması isteniyor ise oran, tutar olarak hesaplanması isteniyor ise tutar alanının seçilmesi gerekmektedir. Gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra faturalama işlemi sonrasında muhasebe kaydının yapılabilmesi için entegrasyon kodları ekranında fatura ek maliyet sekmesinde özel iletişim vergisi için gerekli olan hesap kodlarının tanımlanması gerekmektedir. Şimdi satış faturasında tutar ve oran olarak özel iletişim vergisinin hesaplanmasını görelim. İlk örneğimizde stok kartı kayıtları ekranında tutar 100 olarak tanımlanmıştır. Oluşan faturada özel iletişim vergisinin 100 olarak hesaplandığı görülmektedir. Oran olarak özel iletişim vergisinin hesaplanması örneğinde ise stok kartı kayıtları ekranında oran %20 olarak tanımlanmıştır. Oluşan belgede ise brüt tutar 200 TL üzerinden %20 özel iletişim vergisinin 40 TL olarak hesaplandığı görülmektedir. Toplu e-fatura oluşturma ekranından e-faturayı oluşturduğumuzda e-belge görüntüsünde özel iletişim vergisi alanının geldiğini göreceğiz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.